Of ya, keşke bir evim olsaydı. Hep bu çimenlerin üstünde yatıyorum. Hiç yemeğim yok, çok açım ve çok susuzum. Bari çöpe gideyim. Sadece yemek değil, suya ihtiyacım var. Şurada bir havuz var. Hiç kimse oradan su içmeme izin vermiyor. Benim hiç param yok. Kimse parasız bir şey satmıyor. Uf ya. Haksızlık ediyorlar ama. Param yok diyorum, beni kovuyorlar. Neden ki böyle yapıyorlar? En iyisi şuradaki otele, otelin orada gitmek. Bakayım burada yiyecekler var mı? Yokmuş hiç yiyecekte ya. Su tanesi bile yok. Su tanesi. Bari bir fakir evim olsaydı. Sanırım yağmur yağmaya başlayacak. Çok üşüdüm. Ayaklarım ve kollarım dondu. En iyisi şuraya gideyim. Oh be. Acilen yemek bulmam lazım. Aç çalılıklardakiler de mi? Yoksa yaban mersini ve çilek mi? Evet. Hemen yemem lazım. Ama bunların dikenleri var. Sanırım yiyemeyeceğim. Elma ağacında da hiç elma kalmamış. Uf. Acaba şimdi ne yapacağım? Çok fakirim. Hiç yemeğim yok, suyum yok. Çok çaresizim. Ne yapabilirim ki?
Ah, ne oluyor böyle? Bu da kim? Eh, ne oldu bana? Ben prenses miyim? Bu etek de ne böyle? Acaba yüzüm nasıl? Aa, bankadan yeni çağrış sesleri mi geliyor? <gasps> Kasadaki para benim mi oldu gerçekten de? Şu an inanamıyorum. Yapacağım. Hemen o güzel evi almaya gideceğim. Ama önce güzel bir araba alayım. Nereden araba alabilirim? Ya da önce biraz kıyafet mi baksam? Evet evet kıyafet alayım. Nasıl da oldu bu bir anda? Karşıma çok ilginç biri geldi. Sonra da beni böyle yaptı. Aynaya bakmak istiyorum. Hii, ne kadar da güzelim. Artık çok zengin oldum. Zenginler hep fakirlere kötü davranıyordu. Ama ben kötü davranmayacağım. Herkese iyi davranacağım. Şunlardan alayım. Tamamdır. Şimdi hemen bir araba bulayım. Araba bakayım kendime. Nereden araba alabilirim ki? Sanırım şurada eşyalar satılıyor, mobilyalar. Gerçi evin mobilyası vardı. Burada araba da satılıyormuş. Bakayım şöyle arabalara. Hem ben şu arabayı istiyorum. Tamamdır. Şimdi bunun, bu arabanın eşyaları bu kutunun içinde olacaktır. Hemen bunu götürmem lazım. Ara- araba neredeydi? Sanırım şuralarda yerlerdeydi.
Ama araba acaba? İşte burada.